Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda asgari ücretle alabileceğiniz en iyi 5 telefondan bahsedeceğim. Biliyorsunuz asgari ücret geçen günlerde yapılan bir açıklamayla 5500 lira oldu. Asgari ücretin artışıyla birlikte tabii ki de telefonlarda ve diğer bütün ürünlerde bir artış bekleniyor. Yani asgari ücret artınca neredeyse her şey artmaya başlıyor. Dolayısıyla bu telefonlara da vesaire elektronik eşyalara da yeni bir zam gelecek gibi düşünülüyor. Bu zamlar gelmeden önce eğer bir telefon alma düşüncesindeyseniz bu telefonlar, özellikle kısıtlı bir bütçeye sahipseniz bu telefonlar, listedeki bu telefonlar size göre. Bu videoda bahsedeceğim telefonlar 4700 ile 5500 arasında satılan telefonlar. Tabii ki bugün itibariyle bu fiyatlar böyle ama daha sonrasında fiyatlar değişebilir. Özellikle son 2 yılda çıkmış, halen güncel olan, halen çok iyi satılan ve 6 GB RAM, 128 GB gibi hafızalara sahip olan telefonlardan bahsedeceğim. Hazırsanız General Mobile'ın GM22 Pro modeliyle başlamak istiyorum. GM ya da GM22 Pro'nun öncelikle tasarımından bahsedelim. Tasarımında arkadaşlar hani göze hoş gelen bir tasarım açıkçası var. Özellikle Xiaomi'nin 12 serisinde gördüğümüz kamera tasarımını bu modelde görüyoruz. Üstte kocaman bir kamera var. Onun altında da şöyle üçlü şekilde, üçgen şeklinde sıralanmış 3 kamera daha var. Yani bu arkadaşın arkasında 4 kamera var. Hemen altında flaşımız var. Güzel bir kamera dizilimi bence var. Özellikle beyaz rengi güzel diyebileceğimiz bir renk. Tam olarak beyaz da değil, böyle arada morumsu, pembemsi, böyle grimsi değişik bir geçişleri de var ışığa tuttuğunuz zaman. Ön tarafta bir tane çentikli kameramız var, selfie kameramız var. Onun dışında tam ekran bir ekran bizi karşılıyor. Telefonun kısaca bazı özelliklerine değinelim. Ekran tarafına baktığımızda 6.78 inçlik Full HD bir ekranımız var. 91.4'lük bir ekran kasa oranımız var ki bence bu gayet güzel bir oran. Arkadaki kameralardan bahsedelim. Arkada demiştik ki 4 adet kameramız var. İlk kameramız, büyük olan kameramız 108 megapiksellik bir kamera. Ben bunun çekim örneklerini gördüm arkadaşlar. Öyle sitesinde falan gösterildiği kadar çok iyi değil. Özellikle iyi bir ışık varsa çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Orada bir problem yok ama az az ışık azaldığında, yani düşük ışıkta kötü bir performans veriyor. Ondan bahsedeyim. Onun dışında alan derinliği veren, ondan sonra makro çekebildiğimiz ayrıca geniş açılı da bir kameramız var yani. Bunlar 2 megapiksel ve 8 megapiksel olarak değişiyor.
Çok iyi kameralar değil açıkçası. Çok da işlevsel kameralar değil bunlar. Ana kamera yeterli olacaktır diyebilirim. Ön tarafta da 16 megapiksellik bir kameramız var ki bence bu kötü değil. Kağıt üstünde güzel ama yine çok yüksek performanslar beklemeyin. Normal şartlarda, günlük şartlarda sosyal medyada vesaire güzel ışıklar yakaladığınız zaman iyi çekimler yapabilecek bir ön kamera. İşlemcisine geldiğimizde işlemcisi de çok kötü değil ama çok da iyi bir işlemci değil. Orta ayarlarda, oyunlarda oynayabileceğiniz bir işlemci. MediaTek'in Helio G95 isimli bir işlemcisi, 8 çekirdekli bir işlemci. Yüksek performanslar beklemeyeceğiniz bir fiyat açıkçası. Ayrıca bu telefonda 8 GB RAM var. 128 GB'lık bir hafızamız. Ayrıca da arttırabilir bir hafıza, yani micro SD kart desteği de bu telefonda bulunuyor. 5000 mAh'lik bir büyük bataryamız var ki bu güzel arkadaşlar. Hızlı şarj demişler 18 Watt ama 18 Watt'a artık biz hızlı şarj demiyoruz. Android, Xiaomi'lerde artık 30 Watt'lar neredeyse standart haline geldi. İkinci telefonumuz Samsung'dan Galaxy M33 modeli. Bu telefonun da fiyatını ilk başta söyleyelim. Fiyatı 5300 lira, 5400 lira bandında bulabileceğiniz bir telefon. En başta bu telefonla ilgili şunu belirteyim. Bu telefonun 5G desteği bulunuyor. Bu da güzel, artı bir özellik diyebiliriz. Öncelikle bu cihazın tasarımına bakalım. Tasarım olarak bence anlatacağım cihazlar arasında en kötü cihaz. Arkaya bakıyorum. Arkada 4 tane kameramız bulunuyor. Bu arada bu telefonların hepsinde 3-4 tane kamera bulunuyor ama bu kameralar çok da işe yaramıyor açıkçası. Ön tarafa hemen bakıyorum. Ön tarafta da üstte bir kamera deliğimiz var. Gerçi delik değil bu arkadaşlar. Çentik, kamera çentiğimiz var. Tam ekranımız var ama çerçevelerimiz biraz kalın sevgili arkadaşlar. Full HD Plus ve 120 Hz ekran tazeleme oranı olan bir telefondan bahsediyoruz. Çok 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 güzel bir özellik arkadaşlar. 120 Hz ekran tazeleme oranı özellikle kullandığınızda bırakamadığınız bir özellik, çok fazla konforda yaratıyor arkadaşlar. Exynos işlemcili bir telefonumuz. Exynos'ta tabii ki de ne var arkadaşlar? Isınma var. Bu telefonu kullandığınız zaman telefonunuz ısınabilir. Onu da söyleyeyim. 6 GB RAM'imiz var. 128 GB da hafızamız var arkadaşlar. Ayrıca bu arkadaşta arttırılabilir hafıza da var. Yani microSD kart desteği de bulunuyor. Arka kamera dedik ki 4 tane arka kameramız var. Bunların ilki ana kameramız 50 megapiksel arkadaşlar. İyi diyebileceğimiz bir kamera. Burada 4K çekimlerde yapabiliyorsunuz. 4K 30 FPS çekimlerde yapabiliyorsunuz. Onun dışındaki kameralara çok fazla girmiyorum ama işte 2 megapiksellik bir kameramız var. Üçüncü kameramız oluyor. İkinci kameramız burada 5 megapiksel. Yani Diğerleri işte 5 megapiksel, 2 megapiksel, 3 megapiksel vesaire böyle kameralar. Ön kamerada 8 megapiksel. Bu anlatacağım telefonlar arasında en düşük ön kameraya sahip telefon bu arada bu arkadaşlar. Bataryaya değinmek istiyorum. Bu telefonda 5000 mAh'lik bir bataryası bulunuyor. Üçüncü cihazımız Oppo'dan Oppo Reno 5 Lite isimli bir modelimiz. Fiyatına bakıyorum. 5400 liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Tabii ki 100 yukarı 100 aşağı sitelerde değişiklik gösterebiliyor. Tasarımı bence aralarında en şık cihazlardan biri. Arkada dörtlü bir kamera sistemimiz yine bunda da bulunuyor. Yan tarafta bir flaşımız var. Önde de kenarda sağ üstte bir kamera deliğimiz var. Aralarında bence tarz olarak, güzellik olarak bu arkadaşı söyleyebilirim. Yanarlı dönerli böyle renkleri de bulunuyor. Tasarımından sonra ekrana değinmek istiyorum. Ekranımız AMOLED ekran arkadaşlar. 6.43 inçlik bir ekran. Full HD Plus çözünürlüğü bulunuyor bu ekranın. Oppo'nun kameralarına değinelim. Arkada dedik ki 4 kamerası bulunuyor. Bunlardan birincisi 48 megapiksel, ikincisi 8, üçüncüsü 2, dördüncüsü 2 megapiksellik toplam 4 kamera bulunuyor. Önde de 32 megapiksellik bir kamera var. Anlattığım cihazlar arasında en yüksek çözünürlüğe sahip kamera da bu cihazda bulunuyor arkadaşlar. Oppo'nun 8 GB'lık RAM'i, 128 GB'lık da dahili hafızası bulunuyor. Ayrıca bu arkadaşın hafıza kartı desteği de bulunuyor. İşlemcisi MediaTek'in Helio P95 isimli işlemcisi. Fena değil. Oyun falan çok rahat oynayabilirsiniz ama orta ayarlarda oynayabilirsiniz bu arkadaşta. 8 GB RAM'imiz var demiştik. Yani performans açısından güzel bir cihaz aslında. Günlük kullanımda sizi hiç yormayacak bir cihaz. Pil tarafına baktığımızda 4310 mAh'lik bir pili var. Bu arkadaşın ayrıca 30 wattlık hızlı bir şarj desteği de bulunuyor. Dördüncü cihazımız Vivo Y33s isimli bir model. Ben daha önce Vivo hiç kullanmadım. Bu saydığım modellerin hepsinden kullandım ama markaları hepsini kullandım ama Vivo'yu kullanmadım. Vivo'nun tasarımına bakıyorum. Tasarım olarak önden Samsung M33'e benziyor. Arkadan ise Reno 5 Lite'a benziyor. Şöyle özelliklerine bakıyorum. Kendi sitesinden bakıyorum arkadaşlar. 50 megapiksellik bir ana kamerası bulunuyor. 4 kamera değil bu arada, bu arkadaşta 3 kamera var arkadaşlar. 8 GB RAM'imiz de ayrıca bulunuyor. 5000 mAh'lik bir bataryamız ve 18 wattlık hızlı şarj diyor ama bence hızlı şarj değil. 8 milimlik ince bir tasarımı olduğunu söylüyor. Ekran çözünürlüğümüz Full HD Plus, o yüzden bu saydığım cihazların hepsi aynı çözünürlüğe sahip. Yani ekran kısmında çok da ön plana çıkan bir cihaz. Ekran tazeleme oranıyla Samsung ön plana çıkıyordu. Ayrıca ekran gövde oranı 90.6 arkadaşlar. Yani çerçevemiz biraz daha kalın. Yan tarafta parmak izi okuyucumuz var. Dikkat ediyorsanız bunların hepsinde yan tarafta parmak izi okuyucu var. Yani ekrandan parmak izi okuma bunların hiçbirinde yok. Bu arkadaşın ön kamerasına da değinmek istiyorum.
16 megapiksellik bir ön kamerası var. Bence güzel çekimler yapabileceğiniz bir ön kamera bu. İşlemcisine değineceğim. İşlemcisi MediaTek bir işlemci arkadaşlar. MT6769 isimli bir işlemci. Bu işlemciyi daha önce hiç duymadım. Yani 2 GHz hızında çalışıyormuş bu işlemci. Burada baktığımda onunla alakalı başka detay var mı? Başka detay yok ama çok da iyi bir işlemci değil. Yani oyunda performans falan çok fazla beklemeyin bu arkadaşta. Ayrıca bu arkadaşta arttırılabilir hafıza da var. 128 GB'lık bir hafızası var. Bu ayrıca arttırılabiliyor. Bu arkadaşla alakalı toparlayacak olursak tasarımı fena olmayan ama performans konusunda soru işaretleri olan bir cihaz olmuş. Fiyatına göre işte alınabilebilir bir telefon diyebilirim. Son cihazımız ve bence en iyi cihaz. Xiaomi'lere karşı bir zaafımız da var zaten. Redmi Note 10S isimli bir modelimiz var arkadaşlar. Bence aralarında en alınabilir cihaz da bu. Bunu da en sona sakladık. Şimdi bu cihazla alakalı ayrıntılara bakalım. 64 megapiksel kaşifi diyor. 64 megapiksellik bir ana kameramız var. Baktığımda 4 tane de kameramız bulunuyor arkada. Tasarımına değineyim öncelikle. Tasarım olarak bence aralarında en güzeli bu. Arka tarafa bakıyorum. Çok güzel bir kamera dizilimimiz var. Renkler de gayet güzel. Özellikle siyah ve mor böyle ışıltılı bir rengimiz var. Beyaz rengi de gayet güzel. Gri rengimiz de gayet güzel. Bence bütün renkleri de güzel. Tasarım olarak en iyisi diyebilirim bunun için. Ön tarafa baktığımda tam ekranımız var. Önde küçük bir kamera deliğimiz de bulunuyor. 66.43 inçlik bir ekran var. AMOLED ekran. Güzel bir ekran arkadaşlar bizi karşılıyor. Ayrıca not düşmüşler. 33 wattlık hızlı şarjımız da bulunuyor. Yine gerçek hızlı şarj diyebileceğimiz hızlı şarj bu arkadaşta bulunuyor. Diğerlerinden daha hızlı bir şarj desteği bulunuyor. Fiyat olarak da 4700 lira, diğerlerine göre alınabilir bir cihaz. Yani en ucuz cihazlardan ama özellikleri de en dolu cihazlardan olmuş. Fiyatı da gayet güzel, 4700 lira. 64 megapiksellik bir ana kameramız bulunuyordu arkada. 2 megapiksellik derinlik sensörümüz var. 8 megapiksellik ultra geniş açılı kameramız var. Ayrıca 2 megapiksellik makro çekim sağlayan bir kameramız bulunuyor. Toplamda 4 kameramız var. Bu arada ekran tazeleme tarafında 120 Hz yok. Burada arkadaşlar 60 Hz'lik bir tazeleme oranımız var. İşlemci tarafında MediaTek işlemcisi kullanıyor. G95 isimli bir işlemci kullanıyor. Bence oyun tarafında gayet tatmin edici oyunlar oynayabilirsiniz. Günlük zaten kullanımınızda herhangi bir sıkıntı yaratmayacak bir işlemci bu arkadaşlar.
Tabii ki de tekrar ediyorum, burada yüksek ayarlarda oyunlar falan beklemeyin. Hiçbiri de vermeyecektir zaten bunu size. 33 Watt hızlı şarj demiştik bu arkadaş için, gayet güzel, en güzel özelliklerimizden. Ayrıca bu Xiaomi telefonun ön kısmında da 13 megapiksellik bir kamera var. Yeterli ışıkta idare edebilecek bir kamera. Bu telefonda bir de diğerleri gibi arttırılabilir hafıza desteği de var. Yani hafıza kartı desteğimiz de bulunuyor. 128 GB'lık bir hafızamız da mevcut ayrıca. RAM'den bahsetmemiştim. Son olarak RAM'ini de belirteyim. 6 GB'lık bir RAM'imiz var. Günlük kullanımda çok rahat bize yeten bir RAM bu arkadaşlar. 6-8 zaten bunlar bu saydığım modellerde değişiyor ama 6 da gayet yeterli RAM miktarı. Son olarak toparlayacaksak işte Samsung'dan, Oppo'dan, Xiaomi'den, Vivo'dan, General Mobile'dan telefonlar saydık. Bence aralarında Redmi Note 10S biraz daha ön plana çıkıyor. Tabii ki de karar sizin. Kiminiz tasarımını beğenmeyecektir, kiminiz özellikleri ya bu bana uymaz ben 120 Hz ekran istiyorum diyeceksiniz. Artık burada karar size ait ama özellikle 64 megapiksel, işte AMOLED ekran, hızlı şarj vesaire dediğimizde Xiaomi bir tık daha ön plana çıkıyor. Burada ben videoyu artık bitiriyorum. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Video ile alakalı sorularınız varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, videomu da beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.